Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere C S iki betasına yeni bir güncelleme daha geldi. Bunu inceleyeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce sponsorumuz olan SkinsMonkey'den birazcık bahsetmek istiyorum. SkinsMonkey bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. SkinsMonkey sayesinde e, güzellikle çöp itemlerinizi daha güzel itemlere dönüştürebilirsiniz veya itemlerinizi bölmek isterseniz de gene bölebilirsiniz. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızı yüzde beşlik bir bonus elde edebilirsiniz. Özür dilerim, beş dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir nakit yükleme bonusunu kullanabilirsiniz. Hacı bana bunlar yetmedi, başka bir şey var mı diye soracak olan varsa da hediyeler sekmesine gelip buradan kolaylıkla günlük, haftalık ve aylık çekilişlere de kolaylıkla katılabilir. Haydi videoya geçelim demek isterdim fakat ufak da bir duyurumuzu da yapalım arkadaşlar. Discord sunucumuz var bildiğiniz üzere, bayağı aktif olarak kullanıyoruz. Güzel rollerimiz var, güzel aktif üyeleri, güzel çekilişlerimiz var. Onun dışında her türlü çekiliş e, olan arkadaşa bir sürü çekilişlerimiz mevcut. Birkaç tane kasa veriyoruz. Burada çok güzel bir adet A K kırk yedi Redline çekilişimiz var. Yine burada devam etmek gerekirse Paris kapsülü çekilişimiz var. Linki açıklama kısmında arkadaşlar. Ara sıra çekilişler yapıyoruz. Sohbet, muhabbet. Ara sıra e, kanalda geliyoruz, böyle Gartic tarzında bir şeyler oynuyoruz. Eğlenceli oluyor. Şimdi update'e gelelim arkadaşlar. Sizlere öncelikle Twitter'dan update'in göstermek istediğim bir noktası var arkadaşlar. Ve bakmak istediğimiz nokta tamamen ve tamamen buradaki yeni gelen smoke update'i. Bildiğiniz üzere C S G O'da smoke'lar böyleydi ve C S ikiye smoke geldiği zaman mekaniğinin şöyle olacağını açıkladılar. Dediler ki tüm gap'i dolduracak. Geniş smoke'lar olacak ve bu prolardan sonra görmüş olduğunuz üzere tüm gap'i dolduran bir şekilde ve proların revizelerinden sonra bu değişti. Ve C S ikideki smoke bir anda daha küçüldü. Neden olduğunu söyleyeyim. Normalde buradaki Nuke'daki outside red'in yerine atılan smoke her zaman iki adet olurdu. İlk kez bir adete düşürüldü. Bazı durumlarda double smoke olan yerler tek smoke'a düşürülünce takımlar doğal olarak taktiklerde belli başlı problemler yarattı ki çok geniş olan bir smoke rahatsız ediyordu bir nevi olarak belli başlı pro player'ları. Zaten pro player'lar da yavaş yavaş oynamaya başladı. Üstüne üstlük bunların güzel yanına geleceğimiz zaman smoke'ı tamamen atlattığımız zaman arkadaşlar buradaki release note'da da görebileceğiniz üzere Italy artık bizle birlikte. Şimdi Italy'nin gelmesi bizim için ne sağlıyor? Şimdi şunu söyleyeyim. Oyunda kalan artık Inferno dışındaki son map'te geldi ve ben de Inferno'nun artık yakın bir zaman içerisinde çıkacağına inanıyorum. Hatırlarsınız daha önce yirmi bir Ağustos'ta gelebilir denilen bir video çekmiştim. Böyle iki üç hafta oldu herhalde yaklaşık olarak. Ve bu videoda demiştik ki gelebilir yirmi bir Ağustos'ta, ne olur ne olmaz belli olmaz ama Italy geldi. Ondan sonra Inferno gelecek ve daha fazla C S iki beta map'i gelip gelmeyeceğini düşünmüyorum. Çünkü e, tüm ana kompetitif ve hostage oynanabilen çoğu map geldi. Ve yüksek ihtimalle de yavaş yavaş çıkacağına inanıyorum. Özellikle de Ağustos'una doğru olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar alıştırmaya geleceğiz. İtalya'yı gezeceğiz. Onun dışında yenilik olarak tekrardan birkaç adet smoke alırız. Bakarız. Sonsuz ısınmamızı yapalım. Ee, Ölüm maçı olarak açalım. Ölüm maçı olarak açmayalım ki smoke atabilelim. Onun dışında bakalım nasıl oluyor, neler bitiyor. Botları silmeyi unuttum ya. Botları da doğurmasa olur mu oyun? Botlarla hiç uğraşmayalım ya. Botların silme komutunu ben sürekli unut-, unutuyorum. Ha tamam, okey. Sorunumuz yokmuş. Şimdi arkadaşlar İtalya'da C T tarafından başladık. Klasik olarak görmüş olduğunuz üzere zaten arka planı mükemmel bir arka plan olmuş ve İtalya uzun zamandır oynamadığım bir map'ti ve bir girdim bir çıktım. Harbiden bayıla bayıla izlediğim map'lerden bir tanesi olmuş. Şöyle de birkaç adet sizlere smoke atayım. Görmüş olduğunuz üzere gene kaplıyor ama daha dar bir alanı kaplıyor. Özellikle de daha geniş bir alana attığınız zaman farkı görebileceksiniz. Görmüş olduğunuz üzere artık daha kare şeklinde, daha dikdörtgenden daha kare şeklinde duruyor. Yani doğal olarak herhangi bir gap'i kapatmak istediğiniz zaman artık sizlere double smoke gerektirtiyor eskisi olduğu gibi. Ama gene smoke içinden mermi izleri çıkabiliyor. O konuda bir problemimiz yok. Şimdi buradan devam ettiğimiz zaman hayatımıza. Burada güzel belli başlı ışıklandırmalarımızı görüyoruz. Pazar yeri gene çok güzel, tam tamına thumbnail koymalık bir yer oluyor. Yine bıçağımdan da görebildiğiniz üzere güneş kısımları çok güzel. Tavuklarımız var klasik. Hayat bize tavuklarla çok güzel geçiyor. Ve buradaki ışıklandırmalar çok güzel olmuş. Çok fresh bir harita olmuş. Onu da baya baya beğendiğimi söyleyebilirim. Onun dışında şuradan sizlere geçmek isterim. Şimdi gidelim ee, ilk hostage'ın long kısmına. Burada arada belli başlı yerler var ama hızlıca buraları da göstermem gerekiyor diye düşünüyorum. Gene suda görmüş olduğunuz üzere yansımalar var ki benim grafiklerim çok çok üst seviyede olan grafikler değil. Onu da hatırlatmak gerekiyor. Onun dışında gene burada gene çok güzel bir görüntümüz var. İçeri girdiğimiz zaman ışıklandırma ledler çok güzel. Gene iç dizayn oldukça eski İtalya'yı hatırlatan bir iç dizaynı var. Çok çok büyük bir rework gelmedi zaten. Ama genel olarak baktığın zaman çok daha geniş, çok daha güzel bir harita bizi bekliyor. İtalya doğal olarak e, rekabetçi havuzunda olacak bir harita olacaktır. Fakat kompetitif maçlarda e-sporda hostage modunu görmediğimiz için geleceğini düşünmüyorum. Belki gelecekte bir gün hostage modu gelebilir. Ama bizim için şimdilik hayaller ve hayatlar bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Gölgelerimiz zaten var görmüş olduğunuz üzere. Full aktif bir şekilde source ikimiz sağ olsun. Devam ettiğimiz zaman burası T-spawn. Burası daha tabii bizim aşağıdan baktığımız midimiz. Devam etmek gerekirse de sonraki hostage noktamıza geçelim. Ve map'in kalan kısımlarını inceleyelim. Çok çok uzun bir video olmayacak. Dediğim gibi ben Source iki güncelleme videolarını sizlere göstermek için yapıyorum map'leri. Şurada görmüş olduğunuz üzere eski İtalya resmi var bu arada. Çok güzel bir detay. Şuradakilere vurabiliyor muyuz? Aynen öyle. Çünkü Source iki kardeşim. Buna bu kadar vuramıyorum ama yapabileceğim bir şey yok. Buna da aynen öyle. Source iki arkadaşlar. İçindeki sıvı daha iyi çıkıyor görmüş olduğunuz üzere. Oldukça güzel.
Biz Source ikiden razıyız. Işıklandırmalar, durumlar çok güzel ve beni şahsen oldukça tatmin etti. Çünkü eskiden hatırlarsınız şuradaki herhangi bir şey ateş ettiğimiz zaman hiçbir şey olmazdı. Ama şu anda buradaki herhangi bir şey ateş ettiğimiz zaman patladığını falan görebiliyoruz belli başlı itemlerde. Hani bunlar çok ufak minor değişiklikler ama Source ikinin bu kadar güzel olmasının bir yanı sıra da F P S'in için ettiği de aşikar, yapabileceğimiz bir şey yok. Ama en yakın zamanda bir tık daha popülerleştikçe oyun modu, ben şahsen belli başlı update'lerin ve belli başlı sistem gereksinimlerinin değişeceğine inanıyorum. Ama şimdilik birazcık ara sıra zorluyor diyebiliriz. Benim sistemim çok iyi değil. R T X üç bin elli Ti'li bir laptopum var. R beş beş bin altı yüzlü. Ben ona rağmen video çekerken ben bile F P S konusunda çok mutlu değilim genel olarak, dürüst olmak gerekirse. Sonra apartmanların içlerine girelim sizlerle. Zaten karışık bir map bildiğiniz üzere ama girebildiğimiz kadar her noktaya girmek istiyorum sizler için. Burası da daha tabii girmediğimiz yer, dondurmacının burası. Buradaki call out'ları falan filan bilmiyorum. O yüzden yanlış info verirsem kusuruma bakmayın. Çünkü birazcık karışık ve benim artık yaşımın almadığı maplerden bir tanesi gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında Italy bu kadardı. Ekstradan yeni bir update yok. Yeni bir sis güncellemesi geldi. Çok mantıklı oldu. Gerekiyordu çünkü Pro Play'e gelecek yavaş yavaş ki Pro Play'e özel belli başlı değişiklikler geliyor. Işıklandırmalar çok güzel, ledler çok güzel. Haritaya bir renk katılmış, daha bir fresh, canlı canlı olmuş. Ben şahsen beğendim haritayı. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz. Çok ama çok mutlu olurum. Onun dışında SkinsMonkey'de video sponsor oldukları için teşekkür ederim. Eğer Discord sunucumuza katılmadıysanız çekilişlerden, normal sohbet muhabbetten kolay kolay bana soru sorabilirsiniz. Üstüne üstlük katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.